Muhterem hocam, kendinizi takdim edebilir misiniz?
Tabii tabii.
Buyurun.
Ee, yetmiş dört yılında, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Amasya İmam Hatip'ten mezun olduktan sonra e, bin dokuz yüz yetmiş beş eğitim öğretim yılında e, bize Taşova İmam Hatip'i e, açılmasında e, faydamız oldu. Kurucularından olduk. Müftülük tarafından ücretimiz ödendi. İdareci olarak öğrenci kayıtlarını yaptık. iki yüz elli dört öğrenci hala benim o güzel yazılarımla, yani güzel demekle pek de güzel değil. Arapçası güzel de e, Türkçesi pek e, dediğim şekilde uygun olmayan bir şekilde yazılarla kaydını yaptık.
<laughs> Evet. Yok, olsun hocam, elbette, tabii.
Hala Osman Kazancı hocamızla biz bunu çok tartışıyoruz. <laughs> Baktı ki benim yazılarla kayıtlar.
Evet.
O da e, takdir etti. E, orada görevden sonra biz Samsun Yüksek İslam Enstitüsü'ne gittik.
Evet.
Samsun Yüksek İslam Enstitüsü'nden mezun olduktan sonra e, Urfa Siverek Lisesi'nde görev yaptım.
Evet.
Daha sonra e, Taşova'ya eş durumundan tayinimizi istedik. O zaman öyleydi şartlar.
Evet. Hı hı.
Ve yarım asra yakın görev yaptık. Yarım asra yakın görev yaptık yani.
Rabbim uzun ömür versin. Evet hocam.
Taşova İmam Hatip'e hizmet ettik. İmamların yüzde yetmişi öğrencimiz, onlarla gurur duyuyoruz. Hiçbir öğrenci benden şikayetçi olmadı. Hiçbir öğrenci şikayetçi olmadı.
Evet.
Hepsinin takdirini kazandık. Ama tabii bunda içinden ne geçenleri bilemeyiz. Belki ola ama şu polis olanlar, İmam Hatip mezunları, rahmetli Özal zamanında e, polis İmam Hatip mezunları alınıyordu.
Evet.
Ve o konuda ben çok yardımcı oldum. Cezası olan öğrenciler dahi cezası yoktur diye bütün riski alaraktan imzalayıp verdik.
Hı hı.
Herkes göreve görev aldılar.
Evet.
Ve bununla gurur duyuyorum ben. Ve her gördüğüm öğrenciler özellikle bazı konularda bizi e, diyorlar, hocam şöyle oldu, böyle oldu diye bize güzel hatıralarını anlatıyorlar.
Teşekkür ederiz hocam. Evet.
E,
Sizin de aklınızda kalan var mı Sayın Hocam?
benim aklımda kalan elbette var. Hala öğrencim birisi e, tefsirden İmtihan yapıyorum.
Evet.
Tefsirden imtihan yapıyorum ama avucunun içerisini doldurmuş. Ayetlerle.
Evet.
Ve bu ayetler dedim oğlum, bu ne kadar yıkasan elini mümkün mü dedim, yani gitmez. Bu yazı gitmez. Bu elinde, elinle de sol eli özellikle e, tuvalette kullanacak. Bu yakışıyor mu sana dedik. Ben tabii sana dedim iki şey dedim. Ayakta duramayacak kadar dedim döveceğim. İkinci şartım da, bak birincisi ayakta duramayacak kadar döveceğim.
Odur. <laughs>
İkinci şartım da disipline vereceğim.
Hangisini kabul ediyorsun?
Hangisine razıysan.
Evet. Evet hocam.
Ve tamam dedi. Ben dedi ayakta duramayacak kadar döv beni dedi.
<laughs>
Ben de tabii tamam dedim. Günlerden pazartesiydi. Salı oldu bir şey demedim.
Evet.
Çarşamba oldu bir şey demedim. Perşembe oldu yine bir şey demedim. Cuma günü geldi yanıma, hocam döveceksen döv.
Artık.
Kaç gündür uyku uyuyamıyorum, tam üç kilo düştüm dedi, kilo dedi.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Korkudan.
Evet.
Tamam bu sana yeter dedim buna.
Hmm.
Yani bu cezayı öyle verdik.
Evet.
Özellikle bizim öğrencilerimiz taşradan, taşra teşkilatlarından geldiği için, birleştirilmiş sınıflardan geldiği için dağ köylerinden o öğrencilerin özellikle yatılıda kalmasını, öğrencilerin sınıfta kalmaması için elimizden gelen gayreti gösterdik.
Evet. Öyleydik hocam.
Bu konuda herkes memnun.
Allah razı olsun hocam.
Yani cümlemizden Allah razı olsun.
Evet.
Bu öğrencilerimiz maalesef e, şimdi şu anda şöyle söyleyeyim. İki tane öğrencim polis oldu. Babalarını öldürmüşlerdi. İki tane polis. İkisi de polis oldular. Ve maalesef bir mübarek günde dahi aramadılar. Görev yeri olan yere gittiğimde tesadüfen rastladım. Yavrum dedim, ben size kötülük yapmadım.
Hı hı.
Kitabınızı aldım. Okulda sizin yiyeceğinizi aldım. Araba paranızı verdim. Niye bir mübarek günde bari yani geceniz kutlu olsun kandil gecelerinde diye aramıyorsunuz?
Evet.
Özür dilediler, boynuma sarıldılar ve ondan sonra da arıyorlar hepsi de.
Hmm, Allah razı olsun hocam.
Yani kolay değil.
Evet. Tabii.
Ben İmam Hatip için kapı kapı dolaşan ya kurban derisi, et, öğrencilere et yedirmek için arabamdan bir ay et kokusu gitmezdi. Kapı kapı dolaşan bir kişiyim. Çünkü Rabbim bana bunu nasip etmiş.
Evet.
Ne diyor? Hani hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu diyor, değil mi?
Evet.
Bunun prensipini prensip edinip bu prensibin dışına çıkmadım ben. Mümkün olduğu kadar tüm öğrencilerimize yardımcı olmaya çalıştım ben.
Allah razı olsun hocam. Evet.
Öğretmen arkadaşlara da yardımcı oldum. Tayin olan öğretmen arkadaşlara geldiğinde ev tuttuk. Makam ve mevkide hiç gözüm olmadı. Müdürlükte hiç gözüm olmadı. İnan ki ama tabii bazen e, ihtiyaç oluyor. Okula bizim de bize de ihtiyaç oluyor. İdarecilik yaptık. Yoksa ki ben idarecilik hamallıktan başka bir şey değildir diye düşünüyordum ben.
Evet.
Bir de şöyle düşünüyorum. Öğretmenin tembeli gider idareci olur diyordum. Arkadaşlara şakalaşırdım ben.
<laughs> Evet.
Aynı yerde otuz sene, otuz beş sene görev yaptığımız arkadaşlar oldu. Ve mümkün olduğu kadar kimseye kırmadan görev yaptık.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Öğrencilerimiz mezun oldu, geldiler yanımıza öğretmen olarak geldiler. Ee, onlar dahi aynı saygıyı gösterdiler. Hiçbir saygısızlık yapmadılar. Bunları da gördüm ben. Şahsıma olanı diyorum, diğerlerine karışmam ben.
Evet. Tabii tabii.
Netice olarak İmam Hatip Lisesi'ne çok büyük hizmetim geçti. O binaların yapılışı, o okulun bin dokuz yüz yetmiş beşte açılışı, inanın ki bize bir haz verdi.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra da bize bir hız verdi.
Evet.
Hazdan sonra hız verdi. Daha sonra İmam Hatip'in orta kısmı açıldı. Orta kısmı açıldı. Orta kısmında gelen öğrenciler o zamanki idarecilerin diyelim e, pek sempatisini kazanamadı. Öğrenci çok azaldı. Milli Eğitim Müdürü geldiğinde ona izah ettik. Allah razı olsun o Milli Eğitim Müdürü'nden, Hüseyin Güneş Bey'den. Ve ondan sonra bize okulun orta kısmının ayrılmasını istedim ben lise kısmından. Çünkü büyük öğrenciler, küçük öğrenciler taşradan geldiği için dokunduklarında hemen küfrediyorlar.
Evet. Aynı binada olmuyor.
E bir aynı binada olduğu için e, çocuklar büyüklerin de zoruna gidiyor.
Hı hı.
E, az bir dokunsa hemen anasına küfrediyor, bacısına küfrediyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra bu okulun ayrılmasını istedik özellikle. Yerde müsaitti eski okulumuzda.
Evet.
Pansiyon binasının altına gösterdik e, Milli Eğitim Müdürü'ne.
Evet.
E, Taşova İlçe Milli Eğitim Müdürü de öğrencim olduğu için Allah razı olsun o konuda yardımcı oldular. Her imkanları verdiler. Okulu ayırdık orta kısmı. Ama ayırdık ama ben emekli olmak istiyordum. Çünkü çok çalıştım ben. Yaşımız, ana yaşım benim kırk dokuz doğumluyum ben. Ee, Yani haliyle yaşlandık, epeyce yaşlandık.
Evet.
Dedim ben emekli olacağım.
Yoruldum dediniz.
Yoruldum yani.
Evet. Hı hı.
Bayağı yoruldum. Ve bu arada tabii kaymakam çağırdı beni. Hayırdır falan. Milli Eğitim Müdürü telefonda beni çağırdı. Dedi seni kaymakam istiyor. Dedim benim kaymakamla işim olmaz. Hoş geldine gittim ben iki ay sonra dedim.
Hı hı.
Yok seni özellikle istiyor. E, tamam gidelim dedik. Geldik. Çok rica etti emekli olmayı düşünme. Şu okulu toparlayalım orta kısmı. Birinci sene bana şu kişiyi verirsen dedim Metin Yaman kardeşimizi. Tamam dedi, kabul ettik. Ve onu hemen online'le bizi görevlendirdiler.
Evet.
Metin Yaman Bey'i de verdiler. Biz otuz altı kişiyi hemen yetmiş küsür, seksen küsüre çıkardık öğrenciyi.
Evet.
Ertesi sene yüz kırka çıkardık. Öbür sene iki yüze çıkardık. Ve kurslar verdirdik devletin imkanlarında. Kurslar neticesinde bir tane Türkiye birincisi, iki tane de Türkiye ikincisi puanlamada çıkardık biz. Bu başarımızı takdir ettiler.
Evet. O birinci kızımızın soyadı Durmuş'tu da ne Durmuş'tu hocam?
Evet, unuttum ya artık isimlerini unuttum iyice.
He he. Evet. Kübra Durmuş muydu neydi?
Evet, öyle bir şeydi.
Evet. Hı hı.
Bunları, isimleri unutuyoruz artık çünkü çok öğrenci geliyor gidiyor.
He he. Tabii tabii hocam.
Haliyle geliyor, hocam nasılsınız diyor. Delikanlı yaptı hanımefendi, az isminizi söyleyin falan.
Hı hı.
Soy ismini söyleyince tabii şey yapıyoruz yani, söylüyoruz.
Evet. Hı hı. Evet hocam.
Ve orta kısımda da bayağı bir hizmet ettik. Artık daha yaşımız da küçülmediğine göre emekli, ben arkadaşlara şaka konuşuyorum bazen, takılıyorum.
Evet.
Bakanlıktan yazı gelmiş Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Sadi Bahar'ı maaş bordrosundan çıkarın yeter artık.
<laughs>
Bakanlık öyle dedi diyorum.
Evet.
Bana Osman Kazancı'yı soranlara da Osman Kazancı eğil eğildi, bir tekme vurdum. Doğru e, YİBO şey, sanat okuluna gitti. <laughs> Böyle ayrıldık, dağıldık ama yine de hizmet ettik.
Evet.
O o tarafta hizmet etti, ben bu tarafta hizmet ettik.
Hı hı. O zamanki adı Metem'di değil mi?
Şakayla karışık Metem'di, evet Metem'di.
Evet.
E, Osman Bey de mecbur kaldı yani kanun gereği yer değiştirmesi gerekiyordu.
Hı hı.
O da Metem'e geldi.
Evet.
Osman Bey de mümkün olduğu kadar, ha bir de şunu unutmayalım arkadaşlar. Ee, öğrencilere şunu söylüyorum. O ihtilalden sonra, orta kısımlar kapandıktan sonra İmam Hatipleri kapatma amaçlarından bir tanesi de orta kısmı kapatmaktı.
Öğrenci bulamadık. Kapı kapı gezdik. Hele birisi çobanlık yapıyormuş. Dağlardan taşlardan indik. Bağıra bağıra çocuğu bulduk, okula getirdik. Defterin bizden, kalemin bizden ve sınıfta da kalmayacaksın. Söz verdik. O öğrenciyi, okulun öğrencisini e, aşağı düşürmedik, okulu kapattırmadık. Neticede o öğrenciler de mezun oldu. Tabii imamlık yapacak kapasite kalmadı. Sebep, e, orta kısım kapanınca e, bu öğrenciler nereden gelir kay, nereden kaynak, kaynak alacak?
Kaynak. Tabii. Evet, evet.
Kaynak yok.
Hı hı.
Suyu gözünden kesildi. Gözünden kesilince o su elbette kalacak.
Maalesef. Evet hocam.
İşte bu zor günlerde atlattık. İmam Hatip'i kapattırmadık.
Hı hı. Evet.
Allah razı olsun bu orta kısmı açanlardan.
Amin.
sekiz yıllık olsa da kesintisiz eğitim, yine biz öğrenci aldık. Çok çok başarılı olduk, onu da söyleyeyim. Ben lise kısmından ayrıldıktan sonra oraya gelen arkadaşlar da kendi güçlerine göre çalıştılar. Ben çalışmadılar demiyorum ben.
Evet.
Çalıştılar yani.
Hı hı. Allah razı olsun hepinizden hocam.
Allah razı olsun. Orada yeni yeni öğrencilerimiz geldiler, oraya görev yaptılar. Ee, bize takılıyorlar. Eskiler siz yeter artık diye. Vallahi ben çoktan ayrılmak istiyorum da beni diyorum bakanlık bırakmıyor. Size karışmam diyordum ben.
Evet.
Onlara öyle diyordum. Ve şakayla karışık yarım asıra yakın benim önceden de on buçuk sene falan da bir özel sektörde sigortam vardı.
Hı hı. Evet.
Onlar da saydık. Epeyce çalıştık yani, memlekete hizmet ettik.
Hı hı. Evet.
Şimdi ise emekli olduktan sonra biliyorsunuz ben Esençay vilayetindenim.
Evet. Hı hı.
Bu Esençay vilayetinde <laughs> kendime göre altmış metrekare bize yetecek kadar bir yer yaptım.
Evet.
Bu arkadaşlar, okuldaki arkadaşlar ziyaretime geldiğinde baktılar ki kamelyası her şeyi güzel bir yer.
Evet.
Arkadaşımız oralarda göstersin size isterse.
Evet, şöyle.
Şöyle bir. Evet.
Evet, Sadi Bey hocamızın evi, bahçesi. Başladı hocam. Sayın hocam, e, yüzlerce belki binlerce öğrenci mezun ettiniz. Onlara vermek istediğiniz bir mesaj var mı? E, bizimle paylaşırsanız memnun olurum Sayın hocam.
Ben şunu söyleyeyim. İmam Hatip'e gelen öğrenci hiçbir zaman aç susuz kalmaz. Çünkü rızkı veren Allah'tır. Allah yolunda koşanlara Rabbim o rızkı verir. Herkese verir de helal yönden haram yönden onu artık Allah bilir.
Tabii.
E, kişi cüzi iradesiyle helal kazanmak istiyorsa o, o kişi Allah ona daim der.
Evet.
Aynen ben Rabbimden hiçbir zaman böyle bir şunu yap istiyorum, bunu istiyorum demedim.
Evet.
Benim içimden geçenleri benden daha iyi biliyorsun.
diye hitap ettim.
Evet.
Dua ettim. Ha şöyle iki bin on bir yılında, iki bin dokuz yılında hacca yazılmıştık.
Evet.
Çıkmıyor. Hacca yazıldık, çıkmıyor. Ya biz, ya Rabbi biz Allah'ın sevgili kuluyuz diye kendimizi öyle görüyoruz. Neden çıkmıyor hacımız falan diye kurallar.
Hı hı.
Ve orada benim evimin bir tarafı kitaplıktı. Bir tarafı komple kitaplık. O kitaplığın e, çok çok e, kitaplardan çekip çekip alıp okurdum. Baktım bir e, kitaptan bir hadis, ben bu hadisi niye ezbere bilmiyorum diye kendi kendime yani yediremedim. Şu hadisi okuyanı diyor Allah'ın Resulü, şu hadisi okuyana diyor Rabbim en yakın zamanda haccı nasip eder. İsterseniz size o hac, duayı da, o hacı şey hadistir.
O duayı evet paylaşırsanız evet.
Duadan ziyade hadistir. Her hadis duadır zaten.
Zaten evet hocam.
Evet. Allahümme ftah aleyna li evvabil hacci. Tekrar ediyorum.
Evet. Allahümme ftah.
Allahümme ftah aleyna li evvabil hacci. Aslında ben bunu ezbere biliyormuşum da beş yüz yirmi üç tane hadis ezbere biliyordum.
Hmm.
Çünkü bölüm mezunuyuz biz.
Evet.
Ee, ağır okuduk tefsir, fıkıh, hadisi.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim Arapçayı çok ağır okuduk. Bizden sonra basitleştirdiler. Ve netice olarak e, o hadisi hanıma dedim ki her sabah namazından sonra bu hadisi okuyacaksın. Öyle mi öyle? Tamam. Her namazdan sonra okumaya başladık biz. Her namazdan sonra okuyana Allah haccı nasip eder diyor. Okuduk. Bir de İmam Hatip Lisesi'ndeyken, lise kısmındayken nöbet tutuyoruz.
Evet.
Bana e, müftülükten telefon geldi. Sadi Hocam gözünüz aydın, haccınız çıktı diye.
Evet.
Haccımız çıktı ve nasip etti. Hacca gittik geldik. kırk gün.
Evet.
Tekrar çocuklarımın birisi Taif'teydi. beş yıllığına öğretmen olarak oraya görevli gitti. Ee, şimdi şu anda döndüler.
Evet.
Ee, Umre'ye gittik. Umre'ye gittik. İstediğimiz kadar kaldık.
Allah kabul etsin hocam.
Allah ondan, Allah herkese nasip etsin diyorum ben.
Amin.
Allah herkese nasip etsin. Ayırt etmiyorum yani. Gönlü orada olanın nasip etsin.
Evet. Ha tabii ki.
Gönlü orada olmayanı zaten Allah biliyor kalbimizi.
Hı hı. Evet.
Ee, nasip etsin olacak, etmesin olacak.
Hı hı.
O yolda yürümedikten sonra.
Evet.
Hani hacca gidiyorlar da, umreye gidiyorlar da gelince tarla dövüşü, şu dövüşü, bu dövüşü, bankadan para çekme dövüşü vesaire.
Evet. Hmm.
Bunları yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bunu yapacaksın, gitmene gerek yok zaten.
Evet.
Bunu demek istiyorum. İmam Hatip'teki, İmam Hatip Lisesi'ne gelecek öğrencilere tavsiyem şu olsun.
Heh, evet hocam.
İmam Hatip Lisesi'ne gelen öğrenci kızsa mezun olduktan sonra sana evlilik teklif eden kişiler Sarhoşu berdoşu gelmez. Sana layık olanı gelir. Ee, İslam adına yaşayan kişiler gelir. İnşallah öyle olur. Erkek öğrenci de yine aynen öyledir. Ya rızkı veren Allah'tır. Sen yeter ki iste.
Evet. Hı hı.
Yeter ki iste. Şimdi proje İmam Hatipler çıktı. Ve İmam Hatip'in müfredatı da biraz güzelleşti şimdi şu anda. Eskisi gibi değil. Üniversiteye gidebiliyorsun. İlahiyata gidebiliyorsun. Ne kadar güzel.
Tabii tabii. Hı hı. Evet.
Ne kadar güzel. Bak benim de e, dört çocuğum var.
Evet.
Dört çocuğumdan e, birisi başörtü kurban oldu. En zekisi olan. Birisi Marmara İlahiyatı bitirdi. Birisi e, Çorum İlahiyatı bitirdi. E, görevdeler. Ama dördünü de İmam Hatip okuttum. Bunlar aç kalmadılar.
Yani tabii ki hocam.
Hiç aç kalmadılar. Rabbimden ne istediysem bana verdi.
Tabii ki. Evet.
Ne istediysem Rabbim bana verdi. Hani innemel a'mal bin niyat ve likulli imri'in mâ nevâ diyoruz.
Evet hocam. Niyet tabii ki. Evet.
Niyetler amellere göredir. Bunu iyi biliniz yani.
Tabii ki muhterem hocam. Çok sağ olun.
Çocuklar sizlere tavsiyem İmam Hatip'i hor görmeyin. Ha, diğer okullarda hor görmüyorum ben.
Evet.
Ben orta kısmı müdürlüğünü yaptığım zaman şöyle söyledim. Çocuklar siz orta kısmı okuyun da ilk tercihiniz mümkünse İmam Hatip olsun. Olmazsa hangi okulu seviyorsanız oraya gidin.
Evet.
Zorlama yapmadım hiç.
Hı hı.
Ama İmam Hatip'e gelirse yani seviniyorduk yani. Kabul ediyorduk bunu.
Tabii ki. Elbette hocam. Tabii ki.
Kabullenmemiz gerekir.
Evet. Evet.
Ee, ama İmam Hatip'teki tabii başarı durumu eskisi gibi değil şimdi şu anda. Müfredat değişti.
Hı hı.
Yani hor görmeyin İmam Hatip'i.
Evet. Tabii.
Gayet güzel puan alıyorlar mezun olan öğrencilerimiz.
Evet.
Diğer okullardakileri de biliyoruz biz. Onların ne olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Hor görmeyiniz İmam Hatip'e. Gönlünüz, bahtınız açık olsun. İnşallah diyorum Rabbim niyetinize göre versin sizi.
Amin. Allah razı olsun muhterem hocam. Çok teşekkür.
Tüm öğrencilerime ve öğretmen arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Ben emekli oldum ama ben İmam Hatip'ten kopmadım ha.
Gönlüm evet.
Gönlüm hala İmam Hatip'tir. Giderim, gelirim, devamlı giderim, gelirim. Bulduğum mesela öksüz öğrencilere zekat yahut da sadaka, fitre vesaire ilk gideceğim kapı orasıdır benim.
Evet. Evet.
Özellikle şimdi şu anda e, fakir öğrencilere burs veriyorlar. E, bulduğumuz kaynakları aktarıyoruz oraya mümkün olduğu kadar.
Allah razı olsun. Yine bekleriz hocam inşallah.
Evet. Benim özel e, bir fon hesabım vardır. Beni tanıyanlar fon hesabına para yatırırlar. Hemen alır makbuzunu doğru ona gönderirim.
Evet.
Bu aynen devam etmektedir. Geçen seneydi bir tane öğrencim hemşireymiş. İstanbul'dan geldi.
Hocam nasıl gidiyor işler? Kızım senden hiç e, bak maaşım var, yardım alamıyoruz dedik. En azından bir fitreni göndersen bir fakir öğrenciye veririz. Hemen çocuk ayda beş yüz lira vermeye başladı, göndermeye başladı.
Hmm. Evet.
Yani bunlar meyvelerimiz bizim.
Evet.
Meyvelerimiz.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden Allah razı olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Küçüklerin gözlerinden öpüyorum, büyüklerine saygı gösteriyorum. Kimseye kalbim kırık değil, herkesle barışın. Çünkü Rabbim öyle emrediyor bize.
Allah razı olsun. Evet. Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun muhterem hocam.